Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün size birkaç tane malzeme ve onlardan yaptığım tesbihleri göstereceğim. Şöyle sayısını saymak gerekirse 1, 2, 3, 4 tane tesbih tanıtacağım. Bunların hepsi sipariş ve bu siparişlerin içinde özel bir tane var. Tabii benim siparişim. <laughs> O yüzden özel diyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu malzemeden yaptığımız bir tesbihimiz var. Çift rengini kullanarak yaptık. Ve bugün sipariş olduğu için bu siparişleri yaptıran arkadaşlara da söyleyeceğim. Hem hatırası olur hem ileride bu videolarda açıp bakabilirler. Kendi tesbihlerini ilk halini görebilirler. Şimdi bundan yaptığımız tesbihi Ziya Bey'in tesbihi arkadaşlar. Ziya Bey'in tesbihi bakın çift renk olarak yapıldı. Ben bunun ölçülerini de şimdi size söyleyeceğim. Hem malzemesi hem tesbihi yan yana duracak arkadaşlar. Şöyle. Evet. Tesbihimiz bu, malzememiz bu. Çift renk yaptık. Şimdi bunun ölçülerini falan size söyleyeceğim. Bakalım nasıl olmuş. Bu yumurta kesimi arkadaşlar. Biraz büyük delikli. 10'a 12. 10'a 12 ölçülerinde bakın imamesi Ziya Bey'in istediği gibi böyle kısa tok bir imame. Çok güzel bir imame. Bu tarzı istemişti kendisi. Çift renk olsun demişti. Bakın tespihimiz çift renklerin özelliğini biliyorsunuz değil mi? Böyle bakınca başka renk, böyle bakınca başka bir renk gözükmekte. Tesbihimizi yapan ustanın da adını söyleyelim. Tesbihi yapan ustamız Ali Haydar Yılmaz Usta. Ali Haydar Yılmaz Usta'nın el işçiliği bu. Eski usul tarzı. Kalın delikli arkadaşlar. Kısa imame, kısa ve tok. Tepeliği hakeza öyle. Yani biraz daha dayanıklı yapılan ürünler. Çekim lezzeti gerçekten çok güzel. Ziya Bey'in tesbihi. Ziya Bey'in aşağı yukarı ölçüleri de böyle. Gerçekten çok hoş bir ölçüsü ve yapısı var arkadaşlar. Çekim lezzeti de çok iyi malzememiz. Çünkü epey bir sertmiş. Malzeme çok güzel çıktı. Üst rengi bu. Yani şu rengin zamanla kırmızı olacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu tesbihi kısa zamanda zaten Ziya Bey iddialı, kısa zamanda kıpkırmızı yapacağım diyor. <laughs> Bakalım görelim neler olacak. Şimdi size şöyle bir sunum olarak gösterelim. Evet. Şimdi madem bunu gösterdik malzemesiyle beraber kaldıralım.
Şimdi arada bir tane daha sipariş var. Arkadaş daha tespihi teslim etmeyeceğiz ama biz ustanın eli değmişken onu da verdik. Hemen aradan çıktı. Çok hızlı bir şekilde çıktı gerçekten arkadaşlar. O da bu malzemeydi. Alt tarafı, üst tarafı bu renk, alt tarafı bakın şu renk. 203 gram bir malzemeydi. Daha yeni yaptık, taptaze geldi. Arkadaşımızın adı Sami Yatacıklı. Yanlış okumuyorum inşallah. Sami Yatacıklı kardeşimizin tespihi bitti. Çok hızlı oldu. Çok şanslı. Gerçekten çok hızlı yapıldı. Nasibi öyle denk geldi. Usta girivermiş, hemen yapıvermiş. Tespihimiz bu. Bu ilk hali arkadaşlar. Tabii bu biraz renk alacak ve güzelleşecek. Ama gerçekten bu haliyle de çok güzel bir malzeme. Hemen şöyle bir ışık tutayım ben buna. Evet. Şöyle ışık tutayım. Şöyle bakayım arkadaşlar. Malzememiz bakın çok güzel. Birkaç renk gözüküyor aslında. Bakar mısınız? Şöyle bakın, şöyle bir farklı bir renk de gözüküyor. Esas rengi bu. Evet, ışık vurunca da iç rengi açık gözüküyor. Tabi bu daha renk alacak. Bunun yine kısa ve tok imame. Kısa ve tok imame Ali Haydar Usta yapımı yine. Fıçı kesim, eski usul, kalın delik arkadaşlar. Çekim lezzeti tabii ki harika gerçekten. Çekim lezzeti çok çok iyi. Evet. Çok çok iyi bir çekim lezzeti var. Kamerayı uzaklaştırayım. Çok iyi ya. Şimdi taptaze yapıldığı halde çok iyi. 8'e 12. 8'e 12 ölçüsü var. Tespihimiz bu. 4 tane tespih geldi demiştim arkadaşlar. 4 tane tespihimiz. İkisini tanıtmış olduk. Kaldı 2 tane. Dediğim gibi içlerinden bir tanesi kendime yaptırdım. Tabii niye kendime yaptırdığımı da söyleyeceğim size. Şimdi bir tane de böyle bir tespihimiz var arkadaşlar. Bu tespihimizin malzemesi de şöyle göstereyim. S25 malzeme. Bu tespihimiz yurt dışına gidiyor arkadaşlar. Zamanla koyulaşacak. Çok güzel bir malzeme olacak. Alt rengi ama çok harika çıktı. Daha önce yaptığımız mat malzemeler vardı ya, dışı kıpkırmızı olup mat malzemeler. Aynı onlar gibi. Çok güzel bir tespih. Yine Ali Haydar Usta yapımı.
İmameler yine hakeza çok şık, çok güzel. Eski usul fıçı kesim. Bunun da ölçüsünü söyleyeyim size. Bu da 9'a 11 ölçülerinde, 9'a 11 ölçülerinde güzel bir fıçı kesim tesbih. Kimin bu tesbih arkadaşlar? Hemen onu da söyleyeyim. Hatırası ve anısı olsun diye söylüyorum arkadaşlar. Ali İnce abimizin, Almanya'dan Ali İnce abimizin tesbihi. Gerçekten Ali abi tesbihin harika. Hepsi harika. Bunun renk tonu da çok hoşuma gitti. Gerçekten güzel bir tespihin oldu. Yani bu tesbihlerin gerçekten kıymetini bilelim arkadaşlar. Malzemeler harika gerçekten. Ben bazen görüyorum, bakın şu tonları, şu tonlarda, bu tonlarda insanlar eski obje bulup yapabiliyor anca eski obje. Yani ona da bunun 4 katı, 5 katı para veriyorlar. Lütfen bu malzemelerin kıymetini bilin. Çünkü bunlar da orijinal bakalit arkadaşlar. 6 dakika 7. dakikamız oluyor arkadaşlar. Ben şimdi kendime yaptırdığım tesbihi ve niye kendime yaptırdığımı da size hemen söyleyeceğim arkadaşlar. Şöyle ekranı dolduruyorum. Şimdi arkadaşlar malzememiz bu. Kodu S5'ti bunun zamanında, biliyorsunuz daha önce tanıtmıştım. Böyle iç rengi biraz böyle parlament gibi ama biraz epey bir şeffaf gibi, çok koyu da değil. Bu daha açık tondaydı aslında. Böyle bir turkuaz tonu vardı ama malzeme durdukça biraz renk aldı. Kimse bu malzemeyi tercih etmedi. Nedense bilmiyorum. Güzel bir malzemeydi ama belki gözden kaçtı, arada kaldı. Ben öyle düşündüm. Çünkü herkes yaptırdı. Buna benzer ürünler yaptık gerçekten. Bunun biraz daha koyusuydu onlar. Ama arada bu unutuldu. Ben bir baktım malzeme tertemiz, sapasağlam duruyor orada. Dur şu malzemeden kendime bir tesbih yapayım ki insanlar bir görsün. Çünkü buradan birkaç tane daha tesbih çıkar. İnsanlar bir görsün. Belki neyi kaçırdıklarını fark ederler. Ama malzeme gerçekten çok güzel arkadaşlar. Benim çok hoşuma giden bir malzeme. Bakın malzememiz buradan uzaktan bakınca birkaç renk andırıyor. Turkuaz, ondan sonra kırmızı, ondan sonra siyah tonlarını andırıyor. Ben şimdi alt rengini ışık vurup size göstereceğim arkadaşlar. Şöyle elimin altından bakalım görünüyor mu? Bakın böyle göstereyim. Evet, çok harika. Bakın renk tonunu görüyor musunuz? Bordo gibi gözüküyor. Ondan sonra Evet. Bordo gibi gözüküyor. Alt tarafında böyle parlament gibi renkler var. Işık vurunca ne olacak? Işık vurunca iç rengini görelim arkadaşlar. Bakın iç rengi de bu arkadaşlar. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. İç rengi de bu. Böyle biraz daha turkuazla mavi karışımı bir tonu var. Gerçekten çok harika. Ben şu an canlı bakıyorum. Buradan nasıl gözüküyor bilmiyorum ekrandan ama canlı çok hoşuma gidiyor. Şöyle sizlerle de paylaşayım dedim. Çok güzel, çok güzel bir malzeme. Bunun iç rengi biraz daha koyu olan vardı. O çok hızlı bir şekilde tükendi. Gerçekten insanlar onu kapıştı. O çok güzel bir malzemeydi. Bu da arada tahminimce arkadaşlar gözden kaçtı. Çünkü benim de gözümden kaçtı. Belki şöyle diyebilirim arkadaşlar. Ben bunu şöyle ön plana çıkartmayı ihmal ettim diyebilirim. Gerçekten tesbih çok güzel. Bu malzemeden bir tesbihiniz olmalı arkadaşlar. Bakın renginin güzelliğine bakın. Evet. Şu ışığı bir söndüreyim mi? Oo, böyle daha harika oldu. Trabzonspor'u tutanlar için birebir zaten arkadaşlar bu. Yani lamıcımı yok. Trabzonspor'u tutan arkadaşların birebir tespihi olur bu. Şu güzelliğe bakın. Bordo mavi resmen ya. <laughs> Çok güzel ya. Evet. Buradan da Trabzon'a selamlar arkadaşlar. Oradaki arkadaşlara bol selam. Çok güzel malzeme. Trabzonspor'u tutanlara birebir gidebilecek bir tesbih. Karanlıkta baktık bunlara ama şöyle ışık alıyor mu? Oo, zemine bakın arkadaşlar. Zemine mavi vuruyor ışığı. Evet, şöyle bakayım. Yaklaştıracağım. Ya da oraya beyaz bir şey koyalım arkadaşlar. Bir bakayım mı? Şöyle beyaz bir peçete koysam. Arkadaşlar bir dakika. Şöyle beyaz bir peçete koysam. Şuna bir ışık tutsam nasıl olur? Evet. Gördünüz mü mavi renkleri? Mavi renkleri. Malzeme bordo. Işığı yansıması mavi. İç rengi mavi tonda demek ki. Çok güzel. Gerçekten güzel. İmamesini oraya bir tutayım bakayım. Evet. Şimdi şunları tutalım. Bir değişiklik olacak mı bakalım.
Kehribar gibi gözüküyor ya. İç rengi sarı arkadaşlar. Sarı yansıtıyor. Bal rengi yansıtıyor. Bunun iç rengi yansıtacak mı bakalım. Bu biraz mat gibi olduğu için tam mat değil aslında arkadaşlar. Böyle yoğun bir pastel rengi var ama şeffaf pastel diyebilirim. Nasıl ifade edilir bilmiyorum ama şeffafa daha çok yakın. Bakın görüyor musunuz? Işık geçiriyor aslında. Şununla ilgili bir şey var mı? Evet, bu da sarı yansıttı. Bakın o bağlı rengi çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bu da çok güzel. Oo, alev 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 yanıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Başka bir videoda buluşuncaya kadar hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyoruz ve tesbihlerimizi şöyle bir genel gösterelim mi? Çok karıştırdık. Çok karıştırdık. Evet. Şöyle göründüğü kadarıyla biraz acele ettim arkadaşlar. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.